Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birazcık sinirle başlayalım. Çünkü bir tane kız, affedersiniz salak birisi. Arkadaşlar artık bu, bu yoruma bize takılıyor, böyle bir kötü kötü yorumlar yapıyor arkadaşlar. İşte size, size bu yorumlardan birkaçını göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar diyor ki bu kız yalan atar göstermez inanma. Hani demiştim arkadaşlar. Ayrıca seksen abone olunca yüzünü göster. Ama daha seksen abone olmadı ki, ne saçmalıyorsun. Arkadaşlar böyle kardeşime destek oldum. Ama bu benim kanalım, benim kanalımdan yorum yaptı, yanlış anlamayın. Arkadaşlar Dila Kent'in Mor diye kankam da bana destek olsa yine buradan sevgilerimi gönderiyorum. Böyle saçma sapan yorumlar yaptı. Arkadaşlar bana küfür ettiği, kötü laflar kullandı ama ben sildim. Keşke silmeseydim. Size kanıt olarak kullanırım. O da biliyor kendisi. Arkadaşlar bana küfür ettiği yorumlar var ama ben sildim. Ama hala aklımda bir yorumda bana bu küfür etti, anlamışsınız. Terbiyesiz sapık bir oyundan bahsetti. Terbiyesiz kelimeler kullandı. Siz, siz anlamışsınız. Zaten söylemek bile istemiyorum. Ve arkadaşlar beni size kötülemek için elinden geleni yaptı. Dila Kent, Mor Çiçeği'ne, Kiraz Nur Şahin'e, Ayla Kent'e beni kötülemeye çalıştı. Ama biliyorum ki siz beni, ben de sizi seveceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bana destek olanlar aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de diyor ki arkadaşlar YouTube ben kurdum, ne saçmalık ya. Buna kim inansın, beyin olmayınca arkadaşlar. Neyse sizi çok seviyorum. Bundan şüphe duymayın. Bay bay canlarım.